Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin yirmi dört mobilde, P C'de ve konsolda bugün biteceklere ve yarın geleceklere bakacağız arkadaşlar. Yarın çok önemli bir gün çünkü arkadaşlar tüm paketler neredeyse yarın bitiyor. Yeni paketler arkadaşlar yarın gelecek. Paketlere baktığımızda arkadaşlar yedi yüz yetmiş yedi coins'e biliyorsunuz kampanya vardı. O kampanya da bitiyor arkadaşlar. yedi yüz yetmiş yedi eFootball parasını almadıysanız bugün son gün almanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar yedi tane açma hakkı boşa değil. Paketi alabiliyorsunuz. Aynı şekilde Pires paketi arkadaşlar bitiyor. Burada da yüz üç Pires vardı arkadaşlar özel basımda. Bunu almayan arkadaşlar da son gün bugün haberin olsun. on üç saat elli dakika kalmış en son fotoğraf çektiğimde. yüzde doksan arkadaşlar on saat falan kaldı. Haberiniz olsun. Baktığımızda arkadaşlar milli takımlar özel Arjantin ve Fransa paketi gelmişti. yüz beş Griezmann, yüz altı Messi, yüz iki Bellingham gibi bir sürü paket vardı arkadaşlar. Bu paketlerin hepsi bugün bitiyor. Eğer alacak arkadaşlarımız için e, bugün son gün e, para yatırıp bugün alabilirler. Baktığımızda ise arkadaşlar potw paketi zaten bitiyor. Perşembe günleri biliyorsunuz yeni paket geliyor. Burada da yüz bir Saka ve yüz bir Salah vardı. Bunlar da arkadaşlar bitiyor. Açmayan arkadaşlar için bugün son gün ücretsiz de bir açma hakkı vardı. Belki arkadaşlar Saka'ya tek atabiliriz o açma hakkıyla da. Açmayı unutmayın. Baktığımızda ise arkadaşlar yüz dört Zico vardı. Tek atma taktiğimizle arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz kırk dokuzda yüz ellide bir tane çıkarmıştık. Burada da yüz dört Zico vardı. yüz iki Batistuta vardı ve oyunun en iyi kafacılarından olan Kohler vardı arkadaşlar. Çok iyi kafası var. Ben e, denemiştim arkadaşlar farklı hesaplarımda. Çok iyi kafa vuruyor. E, çıkarmayan arkadaşlar da bugün açılım yapabilirler son kez. Ve Scholes arkadaşlar. Scholes bayağı da duruyordu biliyorsunuz. Bugün arkadaşlar son gün yüz üç Scholes'te, yüz üç Scholes'te konuşamadım. Gidiyor arkadaşlar. Açmayan arkadaşlar için de çok önemli. yüz iki seviyesinde bir kicking power vardı arkadaşlar. Özel menajerle Stojkovic ile açmayan arkadaşlar açabilir dediğim gibi. Ve arkadaşlar selection'lar biliyorsunuz bir ay boyunca hep selection'lar geliyordu. Bugün selection'ların son günü. Yeni paket getirecek Konami. Ee, A F C Şampiyonlar Ligi getirebilecek diye düşünüyorum. Çünkü geçen senelerde hatırlarsanız İçinde getirmiş yüz Salah vardı, doksan dokuz Mitoma olan paket vardı. Aynı o şekilde bir paket getirebilir veya farklı bir şey de yapabilir. Açıklamalar olursa ben size paylaşmaya çalışırım. Baktığımızda ise arkadaşlar yarın geleceklere pozitif oyuncular gelecek, zaten videomuzda demiştik arkadaşlar. Endrick ve Kub, Endrick ve Kubo arkadaşlar, tam ters. Endrick ve Kubo arkadaşlar geliyor. Konsept tasarımına baktığımızda biri Endrick'in böyle bir kartını yapmış. Gayet güzel, doksan dokuz seviyesine kadar çıkabilir böyle bir güçlendiricisi varsa. Çünkü biliyorsunuz güçlendiriciler Potw'de altı yükseltiyor. doksan dokuz seviyesine kadar çıkabilir. Kubo'nun da önceki senede böyle bir kartı gelmiş. Yine altı, doksan sekiz, doksan yedi seviyelerine çıkan bir Kubo görebiliriz. Çünkü ikisi de genç diyelim ve videoyu bitirelim. Siz arkadaşlar Potw'de hangi oyuncuları görmek istersiniz veya paketlerden açılım yapacak mısınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.